Tat almak çok güzel.
Bu evde hiç yaşamamam falan da gerekiyor. Her yerine sıkıyorum. Elif'im! Bir minik tartışma çıktı. Evdeyim, o yüzden çıkamadım. Gördüğünüz gibi çift maske taktım.
Çok soğuk, çok soğuk.
Günaydın mı? Haydi. Ay. <laughs> Kendime gelemiyorum. Böyle videolara başlamak çok zor ya, uyanır uyanmaz. Söyleyeceklerimi toparlayamadım. Hadi kalkın. Yeni gün. Bu arada söylemiş miydim ben? Günaydın. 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 Saçım başım çok kötü. Bu beni mahvediyor. Ve şu an güne hazırım. Önce şu saçı açmakla başlayacağım. Şimdi sıra diğer rutinimde. Evet. Arkada çöp yığınlarımı görüyorsunuz. 10 günde sadece bir kez çöp attım. Onda da şöyle. Çöp odası zaten benim katımda olduğu için çift kat maskemi taktım. Eldivenimi taktım. Çöpümü çok güzel bir şekilde poşetledim. Üzerine dezenfektan sıktım. Sonrasında hop onu çöpe attım. Ama olabildiğince çöplerimi biriktirmeye çalışıyorum. Malum zaten artık karantina bitti. Bulaştırıcılığı da artık kalmadı. Ama yine de ben tedbir amaçlı ağzını iyice bağlayıp atacağım. Üzerine dezenfekte edeceğim. Bu çöpü atmamız lazım. Çıkarken atayım onu. Çıkarken demişken, evet bugün dışarı çıkacağım ilk kez. 10 gündür, hatta 11 gündür ilk kez dışarı çıkacağım. Bugün size yiyip yiyip kilo almalık bir tarif vereceğim. Çok kolay yapımı. Ama bak mahvediyor insanı. Bağımlılık yapıyor. İhtiyacımız olan büyük bir tava. Şuranın ışığını bir yakayım. Şöyle ev yapımı tereyağından alıyorum. Lavaş alıyorum. Lavaş. Lavaş. Buzluktaydı bu. Dün çıkardım. 2 tane lavaş yeterli oluyor. Manyaklık yapacağım. Şöyle bir de yarım da koyacağım yanına. Evet, bugün 3 lavaş yiyor olabilirim. Evet. Ne var? Kaşarımı ve cheddar peynirimi aldım. Şöyle kalın bir dilim kestim. Şu an her yer su. Ve burada bardağım paramparça. Ay tövbe. Şaka mı bu ya? Bu nedir? Burayı makineyle çekeyim. Yani durduk yere gerçekten nazar mı çıktı diyelim, ne diyelim. Kahvaltıma geri dönüyorum. Cheddar peynirimi çıkardım. Bunu küçük küçük etrafına atıyorum. Kendinizi böyle ödüllendirmek istediğiniz zamanlarda falan yapabileceğiniz bir tarif ama her gün her gün yenmemesi gerekiyor. Ben de bakın yani karantina bitmiş. Kendimi ödüllendiriyorum. Yani tam olarak şöyle bir şey olacak. Sonra da üzerine hop. İlk önce bir altını açıyorum. Ama kısıkta açacağım. Bunu attım içine. Hemen oluyor bu arada arkadaşlar. Çok vakit geçmiyor, bilginiz olsun. Böyle kaşarları koyduktan sonra bunu şöyle ikiye katlıyorum. Birazcık hareket ettireceğim. Yağ iyice etrafına yayılsın diye.
Böyle bir şey olacak işte. Şöyle aradan tereyağı atayım. İkinciyi döndürdük ya. Her yerine gelecek şekilde yayalım bunu. Hemen şöyle kenarından bakıyorum. Görünüyor mu? Bütün kaşar erimiş. Hop. Bu da hızlıca zaten olur şimdi. Bakar mısınız şuna? Şimdi izninizle ben kahvaltımı yapmaya başlıyorum. Yanık yanık parçalarla. <laughs> Niye böyle oldu anlamadım. Birazcık da ortalık duman oldu. Şimdi duman sensörü çalışmasın. Ben bir cam açayım. Dablumbazı açarsam çok ses yapacak. Hem ev havalansın. Oh mis. Kahvaltımı bitirdim. Birazcık da olsun kendime geldim. Bulaşık makinesini boşaltacağım. Burada temizler var çünkü. Sonra buradakileri oraya atacağız. Bu arada birkaç tane not aldım. Onlardan bahsetmek istiyorum size. Bu sürecin nasıl ilerlediğiyle alakalı aslında. İlk 2-3 günü zaten izlediniz. İzlemediyseniz link bırakıyorum. Her şeyi anlatıyorum orada. Ama asıl mesele şu ki tat alma duyum ikinci günün sonu, üçüncü gün gibi falan gitti. Yani ben şu an gerçekten Covid'im dediğim an oydu. Ama tat ve koku 5. gün geri geldi. Yani ben 2 gün böyle yaşamak zorundaydım. Bayağı kötü. Zaten videoyu çektikten sonra ben iyice halsizleştim. Çünkü o videoyu hem çekip hem editlemek beni gerçekten inanılmaz yordu. O anda tek yapmak istediğiniz şey böyle yatmak oluyor. Çünkü halsizsiniz. Ben onu yapmadığım için, daha doğrusu yapamadığım için videoyu paylaşacağım diye. Onun akşamında gerçekten çok fena oldum. Yatıyorum, kalkamıyorum, elimi falan hareket ettiremiyorum. O gece çok erken uyuyakaldım. 14 saat falan uyudum. Aralıksız, bak şaka yapmıyorum. Asla uyanamıyorum. Çok kötü bir his. 6, 7 ve 8. gün böyle geçti. Sadece uyudum arkadaşlar. Zaten 8. gün ilk kez yatağımı kapattım. Artık hayata döndüm, uyumayacağım falan demekti benim için. 9. gün gayet iyiydim. Hiçbir sıkıntım yoktu. Hatta video çekmeye başladım size. 10. gün aynı şekilde. İyiyim yani o yüzden. Ben bulaşık makinesini hallettim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tane çatlak hurcum var. Bunun içine şimdi çöplerimi atacağım. Tada! Bu nedir ya? Tuvaletteki çöpümü de aldım. Onu da attım. Çıkarken bunun ağzını güzelce sıkacağız. Üzerine dezenfektan fışlatıp öyle atacağız. Bir ellerimi yıkayayım bir dakika. Üzerimi değiştirdim. Dişlerimi fırçalayacağım önce. Sonra da makyaj yapacağım. Evet, altımda hala pijamam var. <laughs> Ama artık bunu sizinle beraber yırtmak istiyorum. Ellerime sağlık. Şimdi arkadaşlar birkaç tane aklımı kurcalayan şey var. Size onları soracağım. 10 gündür evde olduğum için gerçekten kaşımı bıyığımı hiç ellemedim.
Covid olduğumu açıkladığım videodan makyaj malzemelerimi kullanıyorum. Sonrasında aşağıda böyle bir minik tartışma çıktı. İşte onları tekrar kullanmaman gerekiyor falan diye. O zaman benim bu evde hiç yaşamamam falan da gerekiyor. Diş fırçamı asla bir daha kullanmamam gerekiyor. Şeyi anlıyorum. Hepsini dezenfekte edebiliriz ama makyaj malzemelerini edemez miyiz? Böyle dezenfektan sıksak bir şey olur mu acaba? Bu konuda çok git gelde kaldım. O günde yüzüme değen iki şey vardı. Normalde böyle parmaklarımla makyaj yapıyorum. İşte krem allık falan uygulamıştım. Birincisi rimelim, ikincisi kaş jelimdi. Kullanmamalı mıyım bunları daha? Beni bu konuda aydınlatabilecek birileri var mı acaba? Tahmin yürütmenizi istemiyorum. Gerçekten biliyorsanız yazın lütfen. Çünkü öbür türlü çok fazla yanlış bilgi dolaşıyor. Günaydın.
Günaydın, günaydın.
Şu an videodayım. <laughs> Turgut'la inanılmaz mutluyuz. Kafayı yemiş gibi sürekli görüntülü konuşuyoruz birbirimizle. Zor, zor arkadaşlar, zor. O maskarayı kullanmayacağım. Farklı maskara kullanıyorum. Şöyle yapsam olmaz mı? Yani bunu şöyle içinde bıraksam nasıl olur acaba? Atmak istemiyorum. Daha yeni açtım bu rimeli ve çok seviyorum. <laughs> Karantinada olduğumu paylaştıktan sonra özellikle Instagram'dan bana çok fazla mesaj geldi. Arkadaşlar herkes de çok farklı semptomlar da gösterebiliyor. Mesela bende hiç bel ağrısı, ateş böyle şeyler olmadı. Maksimum hissettiğim inanılmaz kötü bir baş ağrısıydı. Anlatamıyorum ya. Ben hayatımda hiç böyle bir ağrı yaşamadığım için. Yani migren ağrısı falan da değil bakın arkadaşlar. Ondan daha kötü bir şey. Bu arada ilacı ben günü gününe kullandım. İlk gün baş ağrımı zınk diye kesti. Ateşim yoktu benim. Yani ateşimi ölçtüğüm zaman 37.2'nin üzerine çıkmadı. Ama içim yanıyordu. Anlatamıyorum o hissi. Böyle var ya, vücuduma tutuyorum, normalim ama içimde yanan bir şey varmış gibi <laughs> hissediyorum. 8-8 içiyorsunuz ya zaten ilk gün. Hani ilk gün böyle bir zınk diye kendinize getiriyor sizi. <laughs> Bazı insanlarda böyle olmamış. Hatta bazı insanlar ilacı kullanmayı bırakmışlar falan filan. Mesela o ilacı içtiğim gece ben deliksiz uyudum. Dediğim gibi yani herkes de farklı reaksiyon gösterebiliyor. Hani bana iyi geldi diye sizde hiçbir yan etkisini göstermeyecek diye bir kaide yok. Bu arada alışverişimi nasıl yaptığımı falan merak etmişsiniz. Neyse ki İstanbul'da getir, iste gelsin falan gibi evinize siparişi getiren uygulamalar var. Ekmeğimden tutun da meyveyi, sebzeyi, her şeyi oradan sipariş ettim. Zaten bir tane seçenek var. Onu işaretliyorsunuz. Geldikleri zaman kapınıza asıyorlar. Kapıyı tıklatıp gidiyorlar. Birebir temas kurmuyorsunuz, iletişim kurmuyorsunuz. Ben her seferinde zaten onu işaretledim. O yüzden kapımı bıraktılar. Ben kimseyi görmedim. Yani kimseyle iletişim halinde değildim. Bu sürekli uyuduğum günler. Yemek yapmak benim için gerçekten çok zordu. Çünkü hani yataktan bile kalkamıyordum. Bak size bir günümü anlatacağım. Sabah böyle 10 gibi falan uyanıyorum. Kahvaltımı yapıyorum. Zorla bir şeyler yiyorum. Saat 11.30-12 gibi yatıyorum. 4-5'e kadar uyuyorum. Kalkıyorum. Yemek sipariş ediyorum. Geri yatıyorum. Saat maksimum 9 gibi falan tekrar yatmış oluyordum. Sonraki gün saat 10'a 11'e kadar tekrar uyuyordum. Bu şekilde 3 gün geçirdim. Ve gerçekten yani yemek yapacak hiç halim yoktu. O yüzden 3 gün boyunca dışarıdan yemek söyledim. Ama dışarıdan ev yemeği söyledim. Yine nitekim sağlıklı beslendim. Çok güzel ev yemeği yapan bir yer var. Neydi adı?
Adile Sultan ev yemekleri diye bir yerden söyledi. Hem yemekleri çok lezzetli hem de gelen paketler böyle vakumlanmış ve siz kendiniz açıyorsunuz. Çıkmadan yatağımı toplayacağım. Çarşaflarımı değiştireceğim çünkü malumunuz dün karantina bitti. Bugün tertemiz çarşaflarımla, tertemiz pijamalarımla yatmak istiyorum. İlk önce yastık kılıfları. Hem Veysel hem Merve hem Çağlar kapıya gelip benimle <laughs> sağ olsunlar ilgilendiler. Hani arkadaşlarımla böyle aramda 2 metre 3 metre olup da sohbet etmek beni birazcık üzdü. Ama gerçekten çok da mutlu etti bir yandan. Merve çorba yapmış, Çağlar meyve alıp gelmiş, Veysel aynı şekilde böyle çiçek alıp gelmiş falan. O kadar mutlu oldum ki yani hani böyle insanın gerçekten morale ihtiyacı oluyor ve onlar da bana o morali çok güzel sağladılar. Zaten onun haricinde arayan soran herkese çok teşekkür ederim. Hala zaten böyle ince ince şeylerle yatıyorum. Çünkü evim çok sıcak yani. Cam açık falan uyuyorum. Evim küçük olduğu için böyle bir avantajı var gerçekten. Kışın asla hiçbir zaman üşümüyorum. Herkesten çok daha uzun zaman sonra kalın pijamalara geçiyorum falan. Tada! Çarşaflarımı da alıp kirli sepetine atıyorum. Geçen videoda bayağı bir kötüydü evin hali. Özellikle çamaşırlar falan hepsini yıkadım arkadaşlar. Her gün bir makine çamaşır yıkadım. 3 makine <laughs> çamaşırım vardı. Normalde bir günde maksimum 2 günde halledebileceğim işi ben 3-4 günde hallettim. Olsun, sıkıntı mı? Hayır değil. Şükür ki çamaşırlarım katlandı. Tertemiz yerlerine konuldu. Misler gibi kokuyor. Arkadaşlar üstümü falan değiştirip tekrar geri geldim. Kötü bir haberim var. <laughs> Gelin siz de bir konuşalım ya. Şöyle bir sorun oldu. Şimdi arkadaşlar biz salı günü karantinaya girdik. Geçtiğimiz hafta salı. 10 gün evde olacağımıza göre bakın hesaplıyorum. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Bugün dışarı çıkabiliyorum diye düşünüyordum. Hayat Eve Sığar uygulamasına baktığımız zaman hala evde olmam gerekiyor. Bugün gördüğünüz gibi 10. gün. Durum böyle arkadaşlar. Bunun size bir bilgilendirmesini yapmak istedim. Evdeyim, o yüzden çıkamadım. Yarın görüşürüz. Yarın. Evet, karantinam bu sefer gerçekten bitti. Bitti arkadaşlar. Tada! Mutluyum, huzurluyum. Kendimi çok iyi hissediyorum. Sağlığım çok yerinde. Şükür ki gerçekten bunu ben çok güzel ve çok kolay bir şekilde atlattım. Kuzenlerimle ve birçok arkadaşımla iletişim halindeyim. Şu an herkes hasta arkadaşlar. Yapılabilecek en iyi şey gerçekten çok sağlıklı beslenmek. Ups. Alo. Evdeyim. Hayır. Sen neredesin ki? Ay ışık çok güzel şu an.
<laughs> Sonunda güneşe camların arkasından değil. Birebir gideceğim. Birebir böyle yapacağım. Ellerimi avuçlarımı açacağım. Tabii onu öğlen yapmam gerekiyordu. Neyse. Elif ve Turgut aradı. Kahve içelim falan dediler. Şimdi Elif beni almaya geliyor. Turgut direkt kahve içeceğimiz yere geçti. Arkadaşlar şimdi dezenfektanımdan ne olur ne olmaz diye çöpümün her yerine sıkıyorum. Bir tane böyle sprey şişem vardı. İçine dezenfektanımdan doldurdum. Çok güzel fıslatıyor, görüyor musunuz? Her yerime sürüyorum. Bu arada tırnağım kırıldı. Bakar mısınız? Kalbim kırık. Çöpe attım onu da. <laughs> Size kombinimi göstermedim bu arada. Üzerimde çok güzel bir oduncu gömleği. İçimde askılı bir tişört. Üzerimde 1001 tane kolye. <laughs> Altımda bol paça bir pantolon. Ve çok severek aldığım şu botlarım var. Bunları nereden almıştım ben? Ay, etiketi altında. Şimdi Elif mesaj attı, gelmiş. Ben hemen hemen çıkıyorum. Turgut üşümüş. Ona sweatshirt aldım. Yanıma şöyle bir hırka aldım. Çantamı aldım. Şimdi uzun zaman sonra ilk kez dışarı çıkıyoruz. Kargo gelmiş. Bunlarla gelince ilgileneceğim. Maskemi takıyorum. Maskelerimi daha doğrusu. Gördüğünüz gibi çift maske taktım. Bir elime eldivenimi geçiriyorum. Haydi gidelim. <laughs> Eldiveni çıkartmadım. Onu da şöyle yapacağız. <laughs> İşte bu kadar. 11-12 gündür ilk kez evimi kilitliyorum. Arkadaşlar resmen 100.000 yıldır ilk kez asansöre biniyorum. Hala aynı korku var. Bir an önce ineyim de kurtulayım diye. Bir daraldım. Hadi açıl artık be. Geldik işte. <laughs> Elif'im, Elif'im. Elif'im!
Dans ede ede geliyordum.
<laughs>
Ne yapıyorsun? Dur elinde. Deze bir dakika.
Dezenfektan.
Pardon taksici amca, bir dakika ben geçeyim.
Aşkım ben şimdi sana hemen şuradan bir yere alıyorum konu.
Ha.
Sol, sol, sol.
Düz devam edin.
Hayır.
Şuradan.
Aynen.
Makyajımı göstermek istiyorum o zaman ben.
Şimdi göster bakayım.
Bir dakika şunu ayarlayalım. Şunu çıkarayım. Dur.
Wow.
Herhalde bir seneden beri falan eyeliner çekmiyorumdur. Çektim.
Maşallah.
Bak pembe pembe.
Güzel yapmışsın.
Dikkatini çekerim. Dezenfektan.
Kirpikler yıkılıyor.
Hepsi, bir dakika, hepsi kendi kirpiklerim.
<laughs>
Aa, az mı gözüküyor? Daha fazla. Vallahi daha fazla. Normalde daha fazla.
Güzel, güzel görünüyor.
Ama ufak bir hata yapmışım. Sen de onu yapmayız.
Ne?
Küçük bir pet kullandım. Şey yaptım bu arada. Lifting yaptım da ondan bahsediyoruz.
Aynen.
Fazla geri olduğu için rimel sürünce yapışıyor. <laughs> Hani onu ama ben profesyonelleşeceğim.
Ha, anladım. Bana da kirpik lifting yapacak Elif.
Senin bayağı da kirpiğin varmış. Ne lifting'e gerek var mı emin olamadım ama.
Ya lifting güzel oluyor ama ben şunu çıkarayım.
Link koyuyorum. <laughs> Kirpik
<laughs> Tamam. Elif'in kirpiklerini yaptığı kirpik liftinginin setini aşağıya link <laughs> olarak ben...
Gidiyoruz. Nasıl gidiyor hayat?
Ay şu an ilk kez dışarı çıktım ya.
Ben de.
Çok tuhafım.
Sonra bak sunroof'u bile açtım. Hayatta yani açmışlığım yoktur. Böyle her yeri açıyorum böyle.
Ben ay kemer takmadım.
Aman yani bir de bizim camlarımızda bir de bizim şey ya.
Allah.
Camlarımız biraz karartmalı. Hani istediğiniz zaman size kötü bir şey yapan biri varsa sövebiliyorsunuz.
Turgut üşümüştü arkadaşlar. Benden hırka istedi.
Bana getirdiği hırkaya bak.
Al.
Hırka mı bu?
Evet bak çok güzel.
Mecbur giyeceğim ama yani.
Giyersin bence de.
Arkadaşım getirmiş, tabii giyeceğim ya.
Giy bakayım.
Ayıp olmasın diye.
Aa, ayıp olmasın diye. <laughs>
Bunu giyemem.
Sana sweatshirt getirdim al. Şimdi 12 gün üstüne ilk kez dışarıda yemek yiyeceğiz.
Küçücük şey giydirdiler. Ama ben ne kadar küçülmüşüm.
Ama <laughs> medium o.
Oldu mu bana, gördün mü? Biliyor mu? Kadın ama değil mi bu?
Hayır.
Erkek mi bu?
Erkek sweatshirt'ü ve medium. Ama senin içinde başka bir şey daha var.
Evet.
O yüzden onu çıkar.
Hoodie var bir tane.
Ota geldik arkadaşlar. Ay ne yesem ne yesem. Evde yemediğim bir şey yemem lazım. Çok acil. Gelir gelmez ilk yaptığımız tabii ki <laughs>
Yüzüne sık oldu. Yüzüne sık.
dezenfekte etmek. <laughs> Aynen. Turgut böyle.
Vallahi öyleydim. Yaradım ha.
Gel sıkalım.
Yaramaz. Of, çok soğuk, çok soğuk.
Tat almak çok güzel.
Ya yine yiyorsun ya. Yine yiyorsun ya. Yeter.
Boğazıma dizdiniz be. Yediğimde içtiğimde gözünüz var be.
<laughs>
Şurası.
Ben artık yemiyorum. Yediğim kazıkları sayıyorum.
5 kilo verdim. 5. Bunlar var nasıl yediler biliyor musunuz? O karantinada evde yediler, yediler, yediler. Ben 5 kilo verdim.
Bir dakika. Bir dakika.
Terbiyesiz ya.
Sen ne dedin zannediyorsun ya? Ne diyorsun sen ya?
10 yediniz yediniz dedim, yediniz.
Hadi dön. Ben kaosa da aç kaldım biraz.
Şey, çay fırlatacağım suratına yakın.
FaceTime konuşurken apur apur yemekleri götürüyordu.
Oh ne güzel yapmışım. Oh ne
Merve sürekli yemek yapıyordu.
Ya.
<laughs>
Kimse yok ama evde ama Merve sürekli mutfakta yemek yapıyor yani.
Çünkü yapıp yiyorum. <laughs> Can sıkıntısından.
Herhalde bir...
Ne olacak, pastamın üstüne şey geldi.
Ya tüh, çok üzüldüm.
Ne güzel işte, için de temizlenir.
Temizlenmez onun için.
Bu nedir ya? Çağırmayın kardeşim benim, burada hep ezikleniyorum ben.
Sen çağırdın bizi.
Evet. Onay veriyorum. O çağırdı. Köpürtülerek hiç mi döverim? <laughs> Zaten yer arıyorum belli ki.
<laughs>
Hadi sana bir kıyak geçeyim, dur.
Ama bayağı geçti ya, bayağı geçti ya.
Dur. Dur.
Oha Merve, fazla olmadı mı sence bu? Bu kadar iyi olma ya.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Zehirlenmesin. Ve şu an eve geldim arkadaşlar. Güzel bir gün geçirdik. Birazcık kızarım, niye bilmiyorum. Ama videoyu artık kapatmak istiyorum. Geçen seferki videom gibi söylemeyeceğim. Bu sefer diyeceğim ki umarım bu videoyu severek, beğenerek, gülerek, eğlenerek izlemişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Çok şükür ben atlattım. Gerçekten keyfim, moralim, her şey çok yerinde. Turgut'un da Elif'in de aynı şekilde. Umarım hasta olan herkes çok kısa sürede çok rahat bir şekilde atlatır bunu. Vitaminlerinizi eksik etmeyin ve kendinize çok dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.